Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bloons TD 6 oynuyoruz. Yanımda da Mehmet var. Biz birlikte oynayacağız. Ne haber Mehmet?
SA.
AS. Ben Sodo ile başlıyorum.
Başla.
Karakter olarak zaten Sodo önerdim. Aldım. Mehmet sen ne aldın kanka?
Geri aldım ben.
Güzel. Başlatıyorum, bu zaten tutar. Ha.
Ama yavaşlatıcıyı çok yanlış yere koymuş gibi hissediyorum.
Sıkıntı değil. O geçince şey yapar. Bir de arkadaşlar size şöyle bir bilgilendirme yapayım.
Bedava zaten.
Bu bölümde biz 215 lira kadar gelebiliyoruz.
Otomatik.
Rekorumuz bu ve bu olay 2-3 saat falan oluyor. Ondan bunu da YouTube'a yükleyemeyeceğim için bu 2-3 saat pardon 3 bölüm falan olacak büyük ihtimalle. Ona göre devamında isterseniz yorumlarda belirtin tabii ki. Ona göre de atarız, çekeriz. Biz severek oynuyoruz Bloons TD 6'yı. Zaten 2 kişiyiz. Güzel bir şekilde o gidiyor.
Yani bayağı zevkli oldu ilk.
Şöyle bir harita tercih ettik. Zor şu an mod.
Evet, modumuz zor.
Zaten fiyatlardan da görebilirsiniz. Kolay ve orta ve zor var zaten normal olarak. Ve fiyatları artıyor yavaş yavaş.
Şimdi ilk taktik için bana bir para atabilir misin? Benim 1800'e kadar çıkmam lazım, o yüzden diyorum.
Attım kanka. Bunlar geri dönecek.
Onlar dönüşlerinde alırlar ya, bir şey olmaz. Hatta ben şuraya koyayım. Zaten uzak olması en iyisi. Tamam hocam. Fazla parayı sana geri atıyorum.
At kanka. Ben şimdi muz koyacağım. Ama burada
Şimdi benim yaptığım şey şu, ben Quincy'nin oyuncak figürünü koydum. Koleksiyon figürünü. Bu yaklaşık böyle hani 80. tura gelince falan 100 bine yakın bir değeri oluyor. O yüzden bunu erkenden atmak lazım.
Arkadaşlar muz için şu an para biriktiriyoruz. Büyük ihtimal bazı yerler hızlandırırız konuşmadığımız yerleri. Ondan zamanı biraz kesmeliyiz çünkü cidden çok uzun sürüyor.
Sorun yok ya, hızlandırırsın, kesersin, yaparsın bir şey.
Hallederim zaten. De kanka ben burada muzu nereye koyacağım? Öyle bir sıkıntı var.
Kanka bu şemsiyeleri açıp kapatabiliyoruz ya, şemsiyelerin yanına koyarsın. O etraftaki her yere koyabiliyorsun kanka, merak etme.
Kapansın o zaman şunlar bir.
Ortadaki yerlere koy zaten.
Ortaya mı koyayım?
Ortayı da doldurabilirsin, sorun yok. <clears throat>
Şimdi şöyle yapayım. Arkadaşlar ilk muzumuzu attık. Hayırlı uğurlu olsun. Biraz biriktirelim. Muzlardan ilk önce şunlardan yapalım.
Ben bir tane girişe arbalet atıyorum, yardımı dokunsun.
Tamamdır.
Da bir tane daha atmayayım çünkü pahalı. 270 yolda istiyor. <clears throat>
Burayı keseriz. Ben bir Epic Games'e çıktım da bakıp. Tamam. Evet arkadaşlar, şu muzdan iki tane verdikten sonra ben bir tane daha muz alacağım. Ondan sonra bunları geliştireceğim aşağıda. Çünkü bu çok bir işe yaramıyor da ilk baştakinin ortadaki, ama ikincisi değerini arttırıyor muzların. Şu iki tane üstünde işte muz salkımını arttırıyor yani. Günlük. Günlük muz arttırıyor işte arkadaşlar.
Turluk.
Yani günlük dediğim şey her şey geçtiğinde tur. Şöyle şöyle en köşeden atabilirsem. Evet.
Bence biz bu figürü direkt şeylere, gözcülere saklayalım. Ne diyorsun? Hani bir tane gözcüyü direkt bu figürle yaparız.
Olabilir.
Çünkü 300 bin ya da 5 kanka.
Kanka. Kanka. Bir şeyim yok.
Sakin, tamam. Has. Tamam.
Diken attım.
Bekle, ben yapışkan yakmayı açtım, tamam.
Tamam arkadaşlar.
Çok para kaybettik bok yoluna ama.
Vallahi. Neyse olsun, ben muzumu şu an kurduğum için para geliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir tık sıkıntıya girdik ama bu kamuflajlara vuran var değil mi?
Soda var.
Sağda var, doğru, tamam. Unuttum ben. Sağda vuruyor mu?
Slowcu'ya verdim.
Güzel güzel. Şimdi bunlar bayağı tutuyor zaten bu şu anki şeyler. Orada bir demir şey olduğu için tutamadık. Arkadaşlar bakın, Mehmet'in attığı şey şu an değerleniyor. Şu an 7200 bile olmuş yani. Bu Mehmet'in dediği gibi 100.000'e kadar çıkıyor böyle.
Aynen.
Hatta daha da devam ediyor diye biliyorum.
Kanka sınırı yok onun. Sınırsız devam ediyor.
Sınırı yok. 80. turda 100.000'e kadar geliyor ama.
Yok. 80'de tam 100 bine gelmeyebilir. Bu bir yerden sonra bayağı hızlı artıyor. 10.000 10.000 filan artıyor. O yüzden o kadar hızlı. Erken de değil de ileride bayağı hızlı artıyor yani, merak etme.
Güzel.
80. tura gelince bir 70.000 60.000 civarı olur. Ben biraz fazla söyledim.
Okey olsun da para. Benim de muzlarım güzel bir şekilde şu an var.
Geraldo'yu şu yüzden seçtim bu arada. Hani bu Quincy figürü de güzel de gübre olayını çok seviyorum. Bayağı güzel. Bir turda gelen parayı ikiye çıkarıyor neredeyse. Tamam.
Arkadaşlar ben şöyle bir çiftçi koydum. Bu çiftçi direkt topluyor. Senin toplamaya gerek yok da bunlar biraz taşıyor.
Bayağı taşıyor. Şunu bankaya çevireceğim. Şöyle yapacağım arkadaşlar.
Hallettik tamam.
Tamam, şimdi bunları şöyle yapalım. Bak göstereyim.
Bana para var mı hocam?
Değerli muzlar diye. Dur gel şunları.
3000 gibi bir şey lazım mavları yakalamak için.
Tamam, şunlara basayım kanka, zaten bitti. Şunu da bastıktan sonra ben sana full para atacağım.
Tamam tamam.
Arkadaşlar benim şu an muz şeyi yaklaşık bitti. Ama ben şuraya da bir tane koyacağım. Şundan şöyle.
Bu şimdilik bitti bu arada. <laughs>
Evet, şimdilik bitti yani. Benim şu an bu kadar yeter anlamında.
Kanka şu ortaya şey yaparsın. Tam masanın üstüne bir tane çiftçi koyarsın. Aynen onun etrafına koyarsın.
Bankaya çevireyim. Atıyorum kanka para.
Tamam ben çevirdim onu mavla.
Arkadaşlar bu bankanın olayı ise sen toplamıyorsun. Direkt buradan topluyorsun ama muz kadar gelmiyor bunun parası. Haberiniz olsun. Ondan muzlar genellikle en çok verenler.
Ama onu IMF kredisine çevirirsen 9000 9000 kredi çekiyorsun.
Evet ama geride ödüyorsun 9000 krediyi.
O güzel. Aynen öyle tabii ki. <laughs> Bir zahmet.
Bunu bir daha arttırdığında ödemiyorsun ama onun için 100.000 gerekiyor ve zaten sana çok da vermiyor para ondan.
100.000 veriyor. Bir de 10.000 10.000 kredi veriyor ama borçsuz veriyor. Eğer para sıçıyorsanız ekstra olunabilir.
Evet.
Mesela biz öyleydik.
Deneyek dedik. Olmadı, sattık geri. Satınca bu arada tam parasını vermiyor, alıyor yani.
90.000 gibi bir şey veriyor. Hatta 89 mu ne öyle bir şey.
Al kanka para.
Queens 15.000 olmuş şimdiden.
Bakın arkadaşlar daha 8 dakika oldu bile yani. Biz Mehmet'le buralardan çok geçtik. Şimdi buralar biraz daha hızlandırmaya geçersiniz artık.
Gemi bayağı OP gördünüz ya.
Gemi güzel. OP'dir.
Çekmeyi de iyi biliyor. Eyvallah hocam eyvallah. Ben bu kadar parayı ne yapacağımı bile bilmiyorum şu an, o kadar atmasaydım.
Adam sıkıntı değil. Ben biraz muz koyayım. Muzlarımız çalışsın arkadaşlar. Muzsuz hayat olur mu?
Hatta sen aynen muz diz ya, bana para atmana gerek yok şu an. Lazım olunca ben sana söyleyeceğim. Oğlum gemi çekemedim daha. Heh.
Şuraya da muzumuzu atalım.
Para lazım şu an, var mı?
Yok.
Gelir herhalde.
Bu da gelir. Arkadaşlar 1000 gold atayım mı?
Eyvallah tamam. Şu an 3 geminin de küçük halini yaptım kanka. Bunları büyütmesi kaldı.
Tamamdır.
60'ta kırmızı gelecek, ona bekletiyor geminin çekme olayını.
Evet, bu şuradaki gemi ben özelliğini anlatayım. Bu zaten Mehmet'in dediği gibi gemileri çekiyor ama sadece şu anki şey sadece kırmızı ve blue'ları çekiyor.
Şöyle. Mavileri.
Mavileri çekiyor yani. Bunu bir daha arttırırsan direkt otomatik kendisi çekiyor ve sen mi basıyorsun yine?
Hayır hayır. Kanka. Aynen gene ben basıyorum ama yeşilleri de çekiyor ve 3 tane çekiyor.
Hı, evet.
Yeşilleri, suikastçıları çekiyor. Yani mor balon dışında hepsini çekiyor.
Bir de bir şey vardı böyle otomatik şey yapıyordu ya. Otomatik çeken var mı?
Kanka bu 3 gemiyi de en üstüne yapıp gözcüye çevirirsen.
Ha, ondan işte biz onu yapmıştık arkadaşlar. Onu da büyük ihtimalle yapacağız.
Bayağı yaptık hatta. Ben sana gübre bastım bir tane.
Evet.
İkinci gelmedi daha. Hocam şöyle hemen çekelim onu da. İşte bak bu çok iyi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben de level atladım. Siz buraya koymayayım, oraya bir şeyler koyarız büyük ihtimalle. Şimdi bunları bir de 3200 yaptıktan sonra salkası artıyor.
Bak şunu söyleyeyim. Girişte şu Geraldo'nun özelliği var ya bak kırmızı biberler onlar bayağı iyi. Hem eritiyor da çünkü.
Hı.
O yüzden iyi yani.
Gübrelediğin şeyi ben 3200'lük yapayım da daha da versin.
Bizim şey figür 30.000 oldu.
Güzel. Benim Sauda kaç vurmuş? 33.000. Güzel güzel.
Geraldo kaç vurmuş?
Senin büyücü kanka 500.000 oldu mu XP?
Oldu oldu yaptım ben onu.
Güzel. Ondan da bunu bu arada ilk defa göreceğiz. 500.000 XP'den sonra büyücüye ne olduğunu.
810.000 lira istiyor kanka.
İşte. Yani burada da yaparız zaten.
Bu kanka sürekli bu galiba şeylerden gönderiyor. Sürekli olarak o yeşil vardı yani büyük. Büyük muablardan.
Evet.
Ondan gönderiyor ama özelliğini basınca Anka'ya dönüşüyor. Direkt çok büyük Anka çağırıyor diye biliyorum ben.
Zaten Anka çağırıyor. Bir daha geliştirdiğimizde bir şey daha oluyordur da bilmiyoruz daha.
Hayır Anka'yı yani bayağı büyük bir Anka çağırıyor mor böyle. Para var mı?
Var.
Ne kadar varsa o kadar lazım bize şu.
Bu arada IMF kredisi de bu. 9000'lik kredi çekebiliyorsun. 3 8100 istiyor şu an.
Bir 5000 daha var mı? Sonra muzlarını koyarsın.
Var.
Ben sana gübre de atacağım zaten iyice para gelir. Şu an bunu iyice geliştirdim kanka. Bu 3 tane çekebiliyor ve yeşilleri de çekebiliyor.
Tamamdır. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şu.
Öyle. Bana bir tane daha gübre attım.
Bu 3 tane gemiyi de geliştirdiğimizde dediğimiz gibi full böyle otomatik çekiyor.
Görürsünüz zaten göreceksiniz. <chuckles>
Gübreyi neye attım? Bunu attım. Tam 3200'lük basayım şunu.
Ok kokusu çıkıyor ondan anlarsın. Bir tane daha attım.
Anlamadım. Hangisinde?
Çaprazında üstünde yani. 4 tur sürüyor ama.
O zaten attırmış, ona zaten atmışsın. Tamam, onu ben 3200'lük yapmamıştım. Ben 3200'lük yapayım hemen.
Arkadaşlar bunlara 3200'lük yapınca şöyle bir özellik geliyor, okuyayım size. Tur başına 16 muz salkımı yetiştiriyor, yani daha fazla yetiştirecek artık.
Bayağı fazla.
Bayağı yetiştiriyor.
Tur başında zaten görüyorsun böyle turba gibi basıyor böyle bir şeylere.
Evet.
İşte o muz, bayağı fazla muz.
Eğer bunu bir daha arttırırsak 20.000 TL'ye her turu her biri 300 dolar değerinde 5 büyük muz yetiştirecekmiş bize. Eğer bunu bir daha arttırdığımızda, yani bunu bir daha arttırdığımızda, yani 100.000'lik şeyi bastığımızda ise size diyor ki muz mu istiyorsunuz?
1500 1500 atıyor yani. 15.000 15.000 veriyor.
Bizde var. Bildiğim başlık bu yani. Yani yalan söyleme, gösteririm. Ama şöyle bir şey var. Bu en son level var ya, hepsini basamıyoruz. Sadece onu bir tane basabiliyoruz. Mesela gemilerde de öyle. Değil mi? Her şeyde öyle.
Zaten kanka zaten evet.
Her şeyde. Çünkü zaten öyle bir şey yapsak oyun biter direkt yani. Ama ben 3200 tane.
Aynen kanka 10 tane basalım mı 100 muz merkezi?
Yani direkt oyunu bitiririz zaten.
Yani saçma olurdu.
Arkadaşlar şu gübreli şeyler bu arada geliş şey üretimini fazlalaştırıyor.
Gerald'ın. Evet, Gerald'ın özelliği.
Arkadaşlar 20 binlik bir tane basayım da göstereyim size. Para lazım mı?
Evet. Her zaman lazım zaten biliyorsun. Ama onu göstermek önemli diyorsan onu göster.
Atayım. Yo yo. Daha var zaten. Benim 3200'lükler şu an bu zaten 100 tura falan gider. 150 tura falan da gidebilir. Fark etmez yani. Çok gider bu. 150 tur biraz abarttım da 100 tura gider. Gördüğünüz gibi. Şimdi Saudo'da son seviye oldu ve Saudo'nun şöyle bir özelliği daha var arkadaşlar. Şöyle her yerde haritada geziyor. Şu bir tane daha özelliği de şu bıçak atıyor bir yere. Oradan geçemiyorlar bazı küçük balonlar. Hasar yiyor yani. Geçebiliyor, hasar yiyenler yiyor. Öyle bir şey işte, ölüyorlar.
Ölüyorlar genelde.
Hemen paramızı alalım.
Bir tane daha tavşan koyarsam güçlendireceğim kanka tavşanları.
Tamamdır. Tavşanlar ne işe yarıyor?
Kanka 4 tane atarsan tanesi 1500, 4 tane atarsan birleşiyor, bayağı güzel vuruyor moblara.
Sağda 14.000'i satabiliyorum.
Bakalım Quincy kaç olmuş? 62.000 demiştim işte, 60-70 bin oluyor.
Gördüğüm gibi arkadaşlar.
2 tura 80.000 olur o. 2-3 tura.
Arkadaşlar 20 binlik yapıyorum. Şu gübreli yapayım da. Hangi gübreler kalıcı değil mi kanka?
Orada şey şunu söylemeyi Hayır hayır değil. 4 turluk.
Hı. Ha, benim 20 binlik şeye gübre atabilirsem bir ara.
Gelsin atarım.
Gelsin 20 binliği at.
Soda'nın şey bu Quincy'nin figürünü şeye 810 dolara koyuyoruz.
Güzel.
Bayağı ucuz aslında.
Arkadaşlar şöyle ben de göstereyim.
Ama o şey eğer koymazsanız markette de değerleniyor. Hatta orada daha fazla değerleniyor. Mesela şu an 100.000 olmuştu ve koyamıyorsun başta koymazsan.
Attım gübre 20 binle.
20 binlikte şöyle bir şey. Gübre mi attın? Tamam, güzel. Ben sana para attım kanka.
Tamam. Şimdi gelsin yeşil çekeceğim direkt kanka.
Arkadaşlar zaten görmüşsünüzdür. Buradan da para atabiliyoruz birbirimize.
Ya o en basit mekanik zaten.
Yani ben ya oyun herkes bilmiyor olabilir şey olarak. Çünkü Epic Games'te zaten bir ara ücretsiz.
Doğru. Ama bilmeyen de gidip bizim videomuzu bulmaz herhalde yani.
Yani evet, balonu illa oynamışlardır bir kere. Ama balon altı oynamamıştır belki. Çünkü bu paralı bir şey. Artı bir haftadan falan ücretsiz geldi. Ondan belki bilmiyorlardır.
182 ay, bir haftalığına ücretsiz geldiğinde aldık zaten biz de.
Evet. 160 TL zaten o kadar da şey değil de.
Kanka bizim için çok şeydi ama aldık işte.
Evet.
Şimdi kanka ben gemiyi geliştirdim. Onun üstüne istediğimi koyabiliyorum. Zaten biliyorsun sen de anlat istiyorsan.
Hı. Evet arkadaşlar, şu gemiyi gördüğünüz gibi dur.
İki tane koyabiliyorsun güverte üstünde M yazan yerlere. Ben simyacı koydum mesela.
Bunları birleştirdikten sonra kanka oluyor.
Aynen.
Bir tane daha gemi ya birleştirmeyince.
Yok birleştirince değil kanka. Şu anda da oluyor da uçak gemisini fullemeniz lazım onun için.
Evet. Şunu arkadaşlar, uçak gemisi deniz. Bunu şu an koyabiliyor. Zaten koymuş bile, gördüğünüz bak simyacı.
O şimdi şey yapacağım. Ticaret İmparatorluğu basacağım 20 bine. Onunla para gelişini arttırıyor. O yüzden koydum.
Arkadaşlar bir de şu XP şeyini anlatayım. Mesela dur, Superman'de XP full. Hatta şunu anlatayım. Arkadaşlar bende şu an bunlar full. Buna da 500.000 XP istiyor. Siz karakter koyunca onun XP'si artıyor. Balon kestikçe.
Öldürdüğü şeye bağlı. Balon kesti yani.
Evet, balon kestikçe. Yani benim şu an 324.000 XP'm var. Bunu koyunca artıyor yani, şu şekil artıyor yani. Ona XP de bu şekilde kasılıyor.
Mesela benim simyacıda 1 milyon 180 bin XP'm var.
Evet. Bir de kastıktan sonra şunların özelliklerini açabiliyorsun. Mesela şu olunca ben de 500 binle bunu açacağım. Onun için maliyeti ise 810 binlik bir şey yani, çok güçlü bir şey.
Gözcü deniyor onlara kanka, haberin olsun.
Acaba muzun şeyi var mı? 500 binliği niye muzun yok ya?
Yok yok. Yok kanka ben de her şey full oyundaki, yok öyle bir şey maalesef.
Muzda da bende 847 bin var. Ben 37 bin atıyorum birazını.
Bakayım mı?
Ben de şimdi 20 binlik yapayım.
Tamam. Güzel. Bir 10.000 daha var mı ya?
Var.
Müsait olunca atarsın bana. Bu arada ben şeyi tavşanı koydum kanka.
Yani ben gübreden dolduralım. Ben bir su içeyim. Müsaadenizle.
Sen şeyi de koyabilirsin bu arada.
Ne?
Ticaret gemilerini koymaya başlayabilirsin.
Ha, çekeceksin zaten, onlar güçleniyor be.
Bayağı güçleniyor onlarla. Şu aşağı koyuluyor mu? Aşağıda da deniz gibi bir şey var ya. Yok.
Şu en köşeye doğru gidelim de.
Bayağı köşeli at kanka. Yerimiz kısıtlı zaten.
Gıdım gıdıma yapıyorum da.
Bakalım bizim Quincy'ye ne olmuş? 87.000 olmuş.
Hani evet arkadaşlar dediğimiz gibi. Şu an 91. turdayız ve 87 bin olmuş. Yani 100. turda falan 100 bini geçecek.
Birazdan geçer. Yani ben yapışkanı geliştirdiğim için böyle sürekli yağdırıyor.
Şunu satayım ben be. Şöyle koyayım. Şuraya bir tane daha koyulur. Tamamdır. Şimdi bunlar arkadaşlar, bunların bir özellikleri var işte. Üstleri falan gidince böyle oluyor. Ben genellikle alttan gidiyorum. Bundan eğer para kasmak istiyorsanız bu şekilde gidin. Şöyle gösteriyorum.
Ben üçünden de yaptım, onları gösterebilirsin.
Bir tane daha da 24 binlik basınca, aa kanka gemilerde 500 bin, ha doğru 500 binlik vardı zaten. <laughs> Normal şey. Para toplama şeyi var ya kanka, ondan zannettim de bir ara. İşte böyle bunları şöyle basalım. Bu arada bir şey fullleyebiliyorsunuz. Bir tane de özellikten iki fullleyebiliyorsunuz bu arada. Haberiniz olsun. Yani şöyle bir şey. Ve 16.000 muz şey yapmış. Şuradan da muzları görebiliyorsunuz ne kadar topladığını.
Bana bir 60.000 lazım kanka.
Tamam, birikir. Evet arkadaşlar, gittikçe zaten turlar yavaş yavaş geçiyor zaten. Çünkü çok fazla balon geliyor mantıken. Ve
Mobları da kesmesi zor ve uzun sürüyor.
ondan morlar falan geldiğinde hem de zırhlı olunca bir tık şey oluyor. Zor oluyor kesmek. Ondan oraları büyük ihtimalle hızlandırırız. Şu an hızlandırmamıza gerek yok gibi. Mesela şu hızlar falan biraz sıkıntı. Bakın arkadaşlar nasıl çekiyor.
Benim slow özelliği onları da yakalıyor.
Ne, bunları çekmiyor şu an. Orada ölüyor.
Otomatik değil çünkü ölüyor orada sadece.
Orada ölüyor. <laughs> Tam da geminin orada.
Ama bak göstereyim çekmeyi sana.
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Böyle otomatik çekecek 500 500 500 binlik yaptınca.
594.000. O küsurat atlanılacak bir küsurat değil kanka.
Neyse sen.
100.000 lira daha var arada.
Kanka bende 40 bin var, atayım.
Olur. Tamam, son 4.000 lira kaldı.
Tamam arkadaşlar, 4000
Buradan sonra halledilir olan. Çektim ben bunları.
atıyorum.
At kanka. Şimdi benim geçirdiğim şey kanka medium. Bu direkt gördüğünüz üzere bunları başa atıyor. Bütün mob türlerini atıyor.
Şu arkadaşlar medium şu.
Mor hariç. Çıkamıyorlar base'den yani.
Ben arkadaşlar geriye atıyor.
Tabi bir miktarını.
Hop geri ittiler.
Hepsini değil tabii, hızı o kadar yetişemiyor ama. Hızlı. Ona biraz menzil basmak için şunu koydum oraya.
Şu atma şeyde arkadaşlar menzilini falan arttırıyor. Kamuflajları falan görmesini sağlatıyor. Başka ne sağlıyor?
Menzil, hasar, saldırı hızı.
Evet. Bir sürü şey işe yarıyor.
Bir de geliştirirsen, en üstten geliştirirsen kendisi de hasar vurmaya başlıyor.
Evet. Bayağı iyi bir şey. Ben bir 20 binlik şeyleri yavaş yavaş fullleyeyim de.
Burada ben küveti koyduğum için yani dün iki bayağı kullandım ya. Oyun bana küvet hediye etti iki tane. Küvet dediğim şey.
Deniz şeyleri.
Neymiş ismi bakayım.
Evet.
Taşınılabilir göl. Küvet.
Ben de göstereyim arkadaşlar size.
Aha geldi bizimki.
Şu. Bunun sayesinde gemi koyabiliriz. Aa, mor geldi arkadaşlar. Bu bir tek güçlü normalde. En tankları bu. Bir de bunun zırhlısı var.
Bunun zırhlısı var, onun daha güçlüsü var, merak etme.
Ha, bir de bunun evet daha güçlüsü falan var. Ondan yani bunlar bir tık güçlü de biz şu an basit eritiyoruz.
215. turda bizim yenilmemize neden olan şey böyle kanka. Mor böyle, bunun daha moru, önü sarı, arkası siyah bir şey. Garip garip bir şey.
Hiç görmedim arkadaşlar ben o.
Daha çünkü sen AFK bırakmıştın, bende duruyordu oyun.
Evet.
Bayağı güçlü bir şey o.
Bu oyunun rekoru ne?
240. level.
Biz büyük ihtimalle kırabiliriz belki.
Belki sonudur, bilmiyorum.
Çünkü ben bırakmıştım ve hayvan gibi paramız vardı hala ve biz koymamıştık. Koysaydık büyük ihtimalle geçerdik büyük ihtimalle yani, değil mi?
Yani bilmiyorum hocam.
İhtimali var.
Onlar bütün gözcüleri yapmışlardır ve koyulabilecek her şeyi koymuşlardır diye düşünüyorum yani. Belki maksimum 240'tır. Ama maksimum olsa güncelleme gelirdi.
Yani. Ben 60 bin toplamışım şöyle burada.
Şimdi okçu maymunu fullleyeceğiz değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Yani evet, okçu bumerang da olabilir. Ama okçu olsun ya.
Okçu olsun ya, okçu iyidir.
Zaten her yere dağılıyor bu bakın şeyi.
Para var mı?
Ha, 20 binlik bastıktan sonra biriktirip atacağım sana. Olur mu?
Bana da 20.000 lazım.
Atayım o zaman ben 20 bin.
Olur olur. Hayır hayır, sen biriktir ondan sonra bana. Neyse tamam, basayım sonra sen at kanka.
Sen bas, ben zaten 20 bin şey yaparım ya.
Attım sana parayı geri.
Ben 20 bini toplarım zaten sen. Rahat ol.
Geçebilecekmiş gibi duruyor da geçemez.
İmkanı yok.
Sodayı bastı zaten, sorun yok.
Sağda taşıyor kardeşim. <laughs> Bizim bu espri var yani ya. Biz normal bu Sao'da hani 420 bin vuruyor ya. Güçlü bir şey değil ama özellik olduğu için şey yapıyor. Mesela bu 1 milyonmuş ama Sao'dan var yani, ben Sao'da taşıyor anlamında. Espriyi tam anlatamadık ama olsun. Anlayan anladı.
Kanka ben sana güçlü gübre verdim, haberin olsun.
Güzel, ben hepsini 20 binlik yaptım yani. Biriktiriyorum, full sana atıyorum zaten, yapacak bir şey yok. 100 binlik sonradan basarım.
Bana şu an para lazım hocam, haberin olsun.
Ne kadar lazım?
Ne kadar varsa.
Ne kadar varsa diyorsun.
Quincy 117.000.
15. 20.000 var.
Tamam. Şimdilik işimizi görür hocam.
Salon özelliğine basalım.
Girişi Anka büyücüsü koyacağım kanka. Ya geçemezler hocam. Daha iki tane falan daha dönecek ondan sonra.
Kanka ben her yere okçu minyon atayım mı?
Sen bilirsin kanka. Yok yok.
Güçleniyordu değil mi?
O bir yerden sonra parayla güçleniyor kanka. Hani biz parayla basmıştık ya. Sorun yok yani, parayla bas.
Olsun ben.
Koymaya yakın şey basmaya yakın atarız onu, merak etme.
Tamamdır.
Şimdi çok harcama onu kanka. Bir 50 bin var mı?
Var. Atıyorum. Yani
Anka kuşu basacağım iki tane. Onun için lazım.
bir geçsin kanka, şu an 40 binini attım da.
30 bin daha lazım. Hı hı. Harcadım birazını, 20 bin daha lazım.
Ücretsiz minyon varmış, onu atalım. Vursun o da. Yardım etsin. <laughs>
<laughs>
Maşallah. Vuruyor işte. Hatta bakın arkadaşlar, tur geçmediği için bir tık para sıkıntısı yaşıyorsun böyle. Tur geçince para geliyor zaten.
O tur bitmiyor.
Özgür kanka 10.000 daha attım.
Tamam, tam 10 bin lazım. Zırhlı EZM'cileri çekti. EZMC yeşillerin zırhlısı kanka. Yeşillere EZMC deniyor. Hemen zırhlı EZMC işte yeşil. Zırhlı yeşil pardon.
Tamam başlıyorum. Şimdi 110. tura gelince bu bölümün sonuna geleceğiz. Diğer bölüm istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz ve beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayınız. Şuna iki tur daha geçsin. Son bir tur daha geçsin. Ondan sonra kapatalım arkadaşlar.
Aynen öyle hocam.
Seriden.
Hocam gör anka kuşunu.
Arkadaşlar son olarak şunu hemen yükseltelim. Şunu da göstereyim size, özelliğini basabilirsem bölüm geçmeden. Şunun özelliği şöyle alttan göstereyim. Bunun süresi var. Geçtikten sonra hemen basabiliyoruz arkadaşlar. Otomatiği kapatayım.
Tamam, bir tur daha.
Bir tur daha oynayalım. 110. turdayız şu an, onu oynuyoruz. Şunu da göstereyim de size. Tabii gösterebilirsem, para yok. Ay süre yok. Şu parayı da atayım kanka son olarak size.
Tamam. Para ihtiyacım vardı şu an, eyvallah.
Olmadı süre geçerse 110 ya da diğer bölüm falan gösterebilirim isterseniz.
Abi benim büyücü yanlış yere atıyor bunları. Tamam.
Tamam arkadaşlar. Bunu diğer bölüm göstereyim size. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.
Geç.